Ben Mesut Öztürk, Anadolu Özel Dedektifler Derneği Başkanıyım ve Dünya Dedektifler Birliği'nde aynı zamanda Türkiye temsilcisiyim. Hepinize iyi günler diliyorum. Daha önceki programlarımızda özel dedektifliğin önemini anlat, anlat, önemini anlatmıştık. Bundan sonra da bu önem üzerine e, özel dedektiflikle bağlantılı olan olay yeri incelemeler, adli tıpın önemi, e, faili meçhul cinayetlerde mesela intihar olaylarında, şüpheli ölümlerinde ve bazı aile içi hırsızlık olaylarında, yani parmak izi araştırması, kamera görüntüleri, hatta ve hatta biliyorsunuz en son e, şöyle çat davasıydı, e, chat davasıydı sanırım, dudak okuyucu, e, özellikle görüntü iyileştirmeden sonra dudak okuyan bir e, ekibin e, bu davayı çözmek üzerine yoğunlaştı ama Türkiye çapında fazla iyi bir e, dudak okuyucu bulunamamasıydı. Mesela bizim e, kendi e, ekibimizin içerisinde yer alan insanların e, biraz daha işine profesyonel e, baktığını ve bu konuda kendini geliştirdiklerine inanıyoruz ve bu tür profesyonel insanlarla çalışıyoruz. Özellikle çocuk veya kişi kaçırılması ya da ki kişi veya çocuğun evden kendisi kaçması konumlarında bilgisayarlarının, telefonlarının ve diğer teknik malzemelerin incelenmesi konularında, işte hatta ve hatta kayıp insan, kayıp canlı arayan köpeklerimiz var biliyorsunuz. Bu köpeklerin kullanılması konusunda yine profesyonel bir ekibe ihtiyaç var. E, mahalledeki güvenlik kameralarının incelenmesi, biraz önce dediğimiz gibi kameraların özellikle iyileştirmesi. Ayrıca e, bu adli bilişim konularının dışarısında e, civardan yapılan ve sızdırma yoluyla elde edilen bilgilerin e, diğer bilgilerle e, beraber e, işte eğer alınmış yazılı ya da sözlü bir ifade varsa onlarla da harmanlanarak bu sızdırma yoluyla alınan bilgilerin e, yazılı ve sözlü ifadede yalan yakalama uzmanlarınca incelenerek yeni bir rapor hazırlanması ve bu raporlar üzerinden gidilerek de kayıp şahsın e, veya diğer konularla ilgili bilgilerin bir an önce ortaya e, çıkması e, veya da çıkartılması sağlanmaktadır. Herhangi bir e, tabii e, kayıp şahsın arkadaşları arasında bulunan çok samimi düzeyde olanlardan da herhangi bir akrabası tarafından tacize, tecavüze uğramış mı, uyuşturucu kullanıp kullanmadığı e, veya bir tehdit alıp almadığı konusunda e, özel dedektifler tarafından e, çok güzel çalışmalar yapılmakta. E, bunların da işte gereğini bilimsel olarak da düşünürseniz, e, evet, e, bazen insanlar e, polise konuşmayı pek fazla sevmiyorlar. Bunu ispiyoncuk gibi görüyorlar. Ama bu kendilerinin vatandaş haklarıdır. Buna benzer yöntemlerle polisimiz zaten çok güzel çalışmakta. Cinayetlerin çoğunun ortaya çıkartılması sağlanmakta. Hatta e, savcılık tarafından istenilen tele, e, telefon bilgileri, yani H T S dediğimiz raporların incelenmesi bazen aynı bölgede aynı insanların bulunduğunu bile ortaya çıkartabiliyor. Yani şüpheli şahısların kaçırma veya cinayet olayında o anda nerede olduklarını bile tespit edebiliyoruz. Ee, daha önce söylediğim gibi yazılı ve sözlü ifade uzmanlarının e, yaptıkları araştırmada da ifadesi alınan kişilerin hem görüntüleri hem yazılı ifadeleri, yani imzaladıkları ifadelerin inceleme raporları vardır. Bu inceleme raporlarına göre yalan söyleyip söylemediklerini çok kolay anlayabilirler. E, bu tüm arkadaşlar yine ekibimizin içindedir. E, olay sırasında giyilen kıyafet üzerindeki swab çalışmaların sonuçlarından tutun, yani son bölümünü olarak alayım. Olay yeri incelemenin başından, yani olay yeri inceleme sırasında yapılan tüm çalışmaların kamera çekimi veya fotoğraf çekimi gibi konuları e, ve hatta aynı yerde ay olayın gerçekliği yer ve zamanla ilgili meteoroloji raporlarından tutun, açık veya kapalı yerde olması durumunda yangın, trafik kazası gibi şeyleri düşünün. Bu raporların bile, meteoroloji raporlarının bile ve olay yeri inceleme sırasında yapılan çekim ve fotoğrafların incelenmesinde bile mutlaka bu konular size e, gerek cesetler tarafından veya gerek bırakılan diğer e, zanlıların bıraktığı izler adeta size neredeyse katilin e, kim olduğunu, e, cesedin söylediği konusunda bile e, yardım eder. Yapılan çalışmayı, analizi düzgün yaparsanız olay yeri incelemesinin yanlış yapıldığından tutun, asıl olması gerektiği şekline kadar bir takım unsurları tekrar getirebilip olay yeri incelemesini tekrar yaptırabilirsiniz eldeki dokümanların üzerinden. Çünkü olay yeri inceleme e, dokümanları o mahkemenin, yani e, cinayet davasının e, bitimine kadar mutlaka kayıtlar halinde de tutulmak zorundadır. Görüldüğü gibi özel dedektiflik sadece bir kişi veya e, şahıs tarafından değil de içinde gerçekten e, konusunda uzman yetişmiş e, adli bilir kişilerin, adli bilimci hocalarımızın e, çalışmalarıyla ve tuttukları raporlarla ve özellikle de özel dedektiflerin yaptığı çalışmada topladıkları bilgiler de göz önüne alınarak tutulan raporla bulgu veya delil haline gelebiliyor.
E, bu konudaki olay yeri inceleme konusunda e, ileride uzmanımız olan Hakkı Su Bey'in anlatımlarıyla nelerin ortaya çıktığını çok daha iyi anlayacaksınız. Halen e, derneğimizin e, bu bilim adamlarıyla ve Uluslararası Özel Dedektiflik Eğitimi Derneği ile birlikte yaptığımız e, özel dedektiflik yasama çalışmalarının içerisinde doksan dört ve iki bin yedi tarihinde çıkarılmaya çalışan ancak hala kadik durumda Türkiye Büyük Millet Meclisi İçişleri Alt Komisyonu'nda bekletilen kanun metninin iki bin yirmi bir yılı şartlarına ve günümüze uygun olarak tekrar hazırlanıp özellikle daha önce veto yediği eşitlik ilkesine uygun olarak bazı konularında değişiklik yapmaya çalışmalarına devam ediyoruz. Bu çalışmalarımızın içinde özellikle özel dedektiflik mesleğinin normlarını ortaya çıkartmak. İkinci konu da özel dedektiflik mesleğini e, çok iyi yapabilecek, örnek söylüyorum on yıl devletin istihbarat ve araştırma, danışmanlık e, konularında çalışmış başkomiser arkadaşlar, jandarma karakol komutanları, kıdemli başçavuşlar e, veya istihbarat subayları, astsubayları, emeklileri, tüm çalışan istihbarat konusundaki tüm memurlarımız emekli olması halinde özel dedektiflik bürosu açabilmesi için kanun teklifinin bu ve buna benzeri tüm maddelerinin e, değiştirilmesini, e, yeniliğe uygun olarak getirilmesini düşünüyoruz. Çünkü bilindiği gibi bazı başkomiser arkadaşların komiserlikten başkomiserliğe geçiş sınavları ayrıca okul durumlarına göre devam etmekte. Bazı astsubay arkadaşlarımızın da ileride yarbay düzeyine kadar emekli olabilecekleri, rütbe alabilecekleri yarbay rütbesine kadar getirilebildiklerini biliyoruz. Bunların da gelecekleri hakkında bu kanuna eklemeler yapılarak bu arkadaşların veya e, kıdemli başçavuş emeklisi olan arkadaşların istihbari konuda çalışmış, terörle mücadelede e, çalışmış olan e, konularında e, özel dedektif bürosu açsınlar istiyoruz. Yani bu eşitliği e, herkes için yapalım istiyoruz. İlle e, bir konuda olsun demek değildir. Yani bizim zaten e, özellikle belirttiğimiz konu şu. Özel dedektiflik eğitimleri mutlaka üniversitelerin adli bilimciler hocaları tarafından verilsin istiyoruz. Ve devlet tarafından da mutlaka kontrol edilsin istiyoruz. Yaptığımız bugüne kadar tüm çalışmalarda da zaten gördük ki devlet istihbarat kurumlarından emekli olarak e, ayrılmış arkadaşlar, bu kadrolarda çalışmış ve ayrılmış arkadaşlar bu işleri çok iyi, mükemmel şekilde yapıyorlar. Kanuna aykırı hiçbir harekette bulunmuyorlar ve kanunun devletin terbiyesinin ne olduğunu biliyorlar. Yani bir yüzdelemeye vurursak yüzde seksen doksan bu arkadaşlar özel dedektiflik konularında daha başarılılar.
Ki e, bu konuda en büyük geçerli olan şey de şu, iddiamız da şu: bu arkadaşlar devlet görevlerini adam gibi yapmışlarsa, hiçbir rüşvet, işte e, görevi suistimal etmek vesaire gibi konulara karışmadıysa korkmadan bu arkadaşlardan özel dedektiflik konusunda yardım alabilirsiniz. Bizim dernek üyelerimizin çoğu da zaten e, bu türdeki arkadaşlardan oluşuyor. Özel dedektifliğin kanuni durumu, yani hukuki durumu konusunda da ve tüm özel dedektiflik e, nasıl yapılır konusunda bilgi almak için de ikinci defa yirmi dört Temmuz ve on e, Ağustos iki bin yirmi tarihleri arasında özel dedektiflik, olay yeri inceleme e, ve adli bilimler kursu hocalarına, derslerine giren e, profesör düzeyindeki ve doktor düzeyindeki hocalarımızla birlikte aşağı yukarı on sekiz arkadaşa daha özel dedektiflik sertifikası kazandırdık. Kıbrıs İlim Üniversitesi yetkilileri ve uzman eğitim birimi, Uluslararası Özel Dedektiflik Eğitimi Derneği ve Anadolu Özel Dedektiflik Derneği olarak. Bu türdeki çalışmalarımız devam edecek. Hatta ve hatta şu anda görev yapan olay yeri inceleme görevli tüm memur arkadaşlarımıza, jandarma veya polis olan arkadaşlara da ayrıca bir olay yeri inceleme sertifikalı kursu düzenleyeceğiz. E, olay yeri incelemedeki yapılan hatalardan tutun da e, olması gereken şeyler, nelere dikkat etmek lazım, nasıl çalışmak lazım, e, tüm bilgiler verilecek bu konuda. Bunun haricinde e, yine e, özel dedektiflik konularında e, adli e, bilimler konusunda kim e, ne kadar e, eğitim alıp da nasıl çalışmak istiyorsa kendilerine e, belirlenecek konularla birlikte bunların eğitimini de verebiliyoruz. E, son olarak günümüzde karşılaşılan olayların en büyük şeyi iş yerindeki mobbing uygulamaları. Ee, özellikle pandemi nedeniyle işten çıkartılan bir sürü insanın psikolojik durumunun bozuk olması nedeniyle aile içi şiddete başvurmaları, aile içinde geçim sağlamamaları, bir de iş yerinde uygulanan mobbing uygulamalarının e, sonucunda işte iş yerine zarar verecek bir sürü, ne bileyim, bir fabrikada e, bir ustabaşı düşünün, e, işte fabrikanın e, çalışan cihazlarının e, adam gibi kullanılması konusunda ustabaşıdır. Hem tamirini yapar hem işçileri kontrol eder vesaire. E, patronuyla arasında bir gerilim olunca ilgilenmez. E, öbürleri de zaten patrona gıcık oldu diyelim. E, makinaya zarar verirler. Ki bunları e, bilişim teknolojisi konusunda e, Zaman zaman e, şirkete ait bilgilerin ya e, bilgisayar I T T'cileri tarafından başka bir e, rakip e, firmaya verilmeleri veya S E O'ları tarafından hatta hatta para karşılığı satılmaları olayıyla karşılaşabiliyoruz. E, bu tür konularda kendi derneğimiz olarak da e, mesela backup diye bir takım e, şeyler hazırlıyoruz, teknik cihazlar hazırlıyoruz. E, bunların hepsi depolama e, ürünleri. Bilgiyi depolayabiliyorsunuz e, ve hiçbir kimse buraya girip sizin bilginizi alıp kriptolayamıyor. Bu tür çalışmalarımız da var. Bu tür çalışmalarımızın sonucunda ilgili birimdeki arkadaşlarımız çeşitli banka, işte fabrika gibi, özel sektör gibi, hatta hatta devlet sektörü gibi kurumlara da bunları zaman zaman yapıp, e, imal edip, e, tanıtımını yapıp e, satabiliyoruz ve e, tüm bilgilerini güvence altına alıyoruz. Bu vesileyle hiçbir hacker bu bilgilerin içine girip bunları kriptolayıp sizden para isteyemiyor. Bu tür çalışmalar da teknolojik ve bilişim yönü olarak yapılmakta. E, bu konularda da yetenekli kardeşlerimizi zaten öncelikle devletin ilgili birimlerine bildiriyoruz, devletimize hizmet etsin diye. Devletimizde çalışmak istemeyen arkadaşları da bizim bu tür konularda ilgili birimimizce e, bilişim ekiplerinde yer almalarını sağlıyoruz. E, bunun dışında e, geriye kalan e, özel dedektiflik işini yaparken biliyorsunuz sadece eş takibi değil, cinayetinden tutun e, nitelikli dolandırıcılığına kadar ilgileniyoruz. Ekiplerimiz o yönüyle e, profesyonel olarak çalışıyor. E, kıymetli değerde e, olan tekne, çalıntı tekneler veya işte gemi diyebileceğimiz e, düzeydeki büyük teknelerin işte çalınma durumunda bulunmalarını sağlıyoruz. Çok e, modern lüks araçların, e, pahalı olan araçların bir çalınması esnasında nerede olabilecekleri konusunda bayağı bir çalışmalarımız var. Marka patent konusunda arkadaşlar şunu şöyle söyleyelim. Çok büyük firmaların ürünlerinin sahtelerinin bile yapıldığını çok iyi biliyoruz. Hatta ve hatta imalatından satıldığı yere kadar, tutulduğu depolara kadar bilgilerimiz mevcut. Bunu zaman zaman ilgili birimlere bildiriyoruz. Şurada şu markanın e, gidip yetkilileriyle görüşmemize rağmen e, maalesef e, Türkiye'de bu işler çok olarak yapıldığı için e, bazen ne oluyor? Firmalar bizim reklamımızı yapıyorlar diye, o işler yapsınlar deyip istemiyor.
Veya başka bir düzeyde olan şeylerde görüyoruz ki bazı S E O'ların bu işleri ortak olarak korsan işleri yaptırdıkları ve ürünün sahtesinin yapıldığını ve orijinal diye bazı yerlerde satıldığına kadar tespit edebiliyoruz. Yani özel dedektifliğin e, uygulama alanları çok geniş arkadaşlar. Bu konularda da e, hem Dünya Dedektifler Birliği'nin hem Avrupa e, Dedektifler Birliği'nin e, almış olduğu kararlar gereği, etik kurallar gereği sekiz ana başlıkta çalışmalarımızı yürütüyoruz. Yani dokuzuncu bir başlığı kendimiz yapmıyoruz. Bu tür çalışılan grupların içinden sekiz ana başlığı seçiyoruz. sekiz ana başlık konusunda profesyonel ekiplerimizi hazırlıyoruz ki buna stratejik gelişmelerimiz, planlamamız, araştırma geliştirme birimlerimiz dahil e, yenilikler ve yeni teknolojileri de uygularak görevimizi yerine getirmeye çalışıyoruz. Bu tür konularda bizden istediğiniz her türlü hizmette sizinle yapacağımız sözleşmeyle ve Türkiye kanunlarına uygun olarak sizlere hizmet vermeye hazırız. Biz ekibimize de güveniyoruz. Sizlerden gelişmelerle ilgili veya ihtiyaçlarınızla ilgili e, yazışma veya bir telefon kadar yakınız size. Bunları istiyoruz. E, hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum.